Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün ablamla beraber bir challenge yapıyoruz. Bu challenge'ımızın ismi Hemen Anlat. İlk defa bir oyunla çıktığımız için e, size bu size hiçbir oyunla çıkmadığımızda için size bu oyunu çekmek istedik. Öncelikle görsellerimiz var. E, bu görsellerin altındaki şeyi bilmeye çalışıyoruz. İpuçlarını söylüyoruz, altındaki şeyleri bilmeye çalışıyoruz. Ve burada cezalarımız da var. Arkadaşlar şimdi kar, ka- kağıtlarımızı elimize aldık. Şimdi kimin başlayacağını taş kağıt makasla belirleyeceğiz.
Hep yeniyor bunda.
Taş kağıt makas.
bir sıfır.
Taş kağıt makas.
iki sıfır.
Taş kağıt makas.
üç sıfır. Taş kağıt makasla ben yendiğim için ilk ben anlatmaya başlıyorum.
Maalesef.
Ee, top vardır, kartlar vardır ve düdük vardır.
Ee, futbol.
Tamam, futbolla ilgili.
Futbol sahası.
Futbol kurallarıyla ilgili kuralları yöneten kişidir aslında.
Ha. Ee, adını şimdi unuttum.
beş saniyeye kadar bilmen lazım.
Ee, bek
bir.
Hakem.
Doğru. Tamam. Cezadan kurtuldun.
Ee, el ve soğuk. Yani soğuk bir yer.
Eldiven, kış.
Doğru. Eldiven miydi?
Eldiven mi? İpucu söylüyorum. Kulak ve küpe.
Ee, kiraz. Top. Şezlong.
Yaz.
Yazda biz hani nereye gidiyoruz terlediğimiz için?
Plaj.
Plajı, hani plajda biz neye girmek için gidiyoruz?
Deniz.
Doğru.
Evet.
Ee, kupa ve madalya.
Yarışma.
Yarışma. Yarışmada hani kaybetmek ve bir şey var.
Kazanmak.
Doğru. Futbol ayakkabısı.
Krampon, evet.
Düdük.
Futbol mu, maç mı?
Doğru. Ama birazcık söyledim sanki. Ee, yumurta ve civciv.
Yumurta ve civciv.
Hani böyle yumurta ve civciv neyden çıkıyor?
Tavuk.
Doğru.
Ha. <laughs> Balık ve gözlük.
Dalmak.
Dent, yüzmek, yanlış.
Neydi? Aa.
Arkadaşlar ELİZAN bilemedi ve bu yüzden ilk ceza ona veriyoruz. Bir şimdi bize sayı söyle.
Ee, üç.
Bir, iki, üç. Sirkeli su.
Ay Allah'tan sirkeli su kötü bir şey değil. Keşke demeseydim.
En nefret ettiğim. <laughs> Hadi hızlı hızlı çabuk çabuk bitir bitir hadi.
Evet.
İç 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 iç. <laughs>
Ay.
Evet.
Üçe kadar mı söyleyeceğim?
Evet.
İki. Ya hayır ya.
Ben limon sana gelmek istemiyor.
Karabiberle bal. Neyse, hasta olma en azından.
Sağlıklı en azından.
Boğazım için iyidir herhalde.
<laughs> Canım son birazcık daha kaldı. <laughs> Ay iyi ki bir, iki demişsin ha. Ay içmekle oyunumuz bitti. Öncelikle bu ilk oyunumuz oldu. Ve ablam bana eşlik ettiği için çok teşekkür ediyorum. Ee, bu el kazanan ben oldum. Çünkü ablam üç tane ceza içti, ben bir tane içtim. Bundan sonraki videolarımız gelecek kesinlikle. Ee, no, umarım bir abone olursunuz. Görüşmek üzere. Dahaki videolarımızla.
Beğenip abone olmayı
Unutmayın.